Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Metamask cüzdanımızı Binance Chain'e nasıl bağlarız ve Binance ağında işlem yapan uygulamalarda nasıl MetaMask'i ve Metamask içerisindeki tokenları kullanırız, bunları konuşacağız. Şimdi MetaMask'i nasıl kurarım diyenler için bununla ilgili bir video çektim ve Ethereum ağındaki uygulamalarda nasıl işlem yapabileceğinizi gösterdim. Videoyu sağ üstte ekliyorum. Eğer o konuda eksikleriniz varsa lütfen o videoya gidin. MetaMask'i Binance'e bağlamak, Binance ağına bağlamak için Binance Akademi'de çok güzel bir yazı var. Aslında hemen buna da bakabilirsiniz. Google'a MetaMask'i Binance Smart Chain'e bağlamak deyince hemen çıkıyor. Burada zaten nasıl yapacağımızı söylemiş. Ben de buradan takip edeceğim. Çünkü gayet net bir şekilde anlatmış. Şimdi burada giriyorum. Gördüğünüz gibi sadece Ethereum ağında Metamask çalışıyor. Örneğin Binance ağındaki bir uygulamaya girmek istesem, örneğin PancakeSwap'a. Lütfen yanında reklam olan hiçbir siteye tıklamayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Hazır burada bunu da göstermek iyi oldu. Bakın sahte bir site. Hemen PancakeSwap'a giriyorum. pancakeswap.finance. Şimdi burada mesela bağlamak istesem MetaMask'e bağlayamam. Çünkü PancakeSwap Binance Chain ağında çalışıyor. O yüzden öncelikle MetaMask'e Binance Chain'e eklemem gerekiyor. Şu an Ethereum ana ağındayım. Testnetlerim var ama bunlar bir işe yaramaz size eğer geliştirici değilseniz ya da bir deneme yapmıyorsanız. Şimdi öncelikle nasıl yapıldığına bakalım. Şimdi öncelikle MetaMask'te ağ ekleye tıklayacağım. Geldim buraya. Kendi hesabım. Ayarlara geleyim. Burada bakın ağlar var. Networks. Eğer siz Türkçe kullanıyorsanız biraz daha farklı olabilir. Ama hemen anlarsınız sıradan. Burada Add Network yani ağ ekle seçeneği var. Hemen buna tıklıyorum. Ağ adı istiyor benden. En iyisi ikinci kısımdaki URL'yi kopyalamak. Diğerleri zaten kolay. Bunu direkt yazacağım. Save diyelim. Ve artık Smart Chain eklendi. Şu an Binance ağındayız. Şimdi kendimiz uğraştık yaptık ama aslında birçok uygulamada artık Binance ağını kullanıyorsa MetaMask'la girdikten sonra cüzdanı bağla dediğimizde sizi otomatik olarak Binance ağına geçiriyor. Sadece cüzdanı bağla dedikten sonra Next diyerek Binance ağını kabul edip ilerleyebilirsiniz. Açılan pencerede hızlı bir şekilde bilgileri girmeden Binance ağına bağlandığını göreceksiniz MetaMask'in. Bunu direkt kendinizde biraz önce gösterdiğim gibi tabii yapabilirsiniz. Ama artık olabildiğince kullanıcı kolaylığı sağlayan bir sistem haline geldi. Hızlıca bağlanabiliyor. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Aslında videonun altına ben bu bilgileri de bu internet sitesinin, Binance Akademi'nin linkini de eklerim. Oradan da direkt bakabilirsiniz. Şimdi gelelim PancakeSwap'a. Artık burada MetaMask cüzdanımızı bağlayabiliriz. MetaMask diyelim.
Binance ağında olduğumuz için bağlanacak. Eğer bunu yapmasaydık Ethereum ağından bağlanamazdık. İşte bağlandı. Burada herhangi bir işlemi MetaMask'i Binance Smart Chain'e bağladığınız için kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu çok sorulan sorulardan bir tanesiydi çünkü birçok kullanıcı PancakeSwap gibi Binance ağında çalışan uygulamalara MetaMask'e Binance ağına eklemeden girmeye çalışıyor. Bu şekilde kolaylıkla MetaMask'inizi Binance ağına da uyumlu hale getirebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğitim videoları devam edecek. Takip etmeyi ve tabii ki bir beğeni vermeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.